E, meme küçültme tekniklerini açıkladıktan sonra meme küçültme ameliyatını biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. İşte bu T şeklinde küçültme işlemi. Meme ucunu söylediğim gibi otuz sekiz kırk iki milimetrede çizmişiz. Meme ucunu da küçültüyoruz kahverengi alanı küçültmek için. Ee, daha sonra bu küçülttüğümüz memenin alt kısmından hem deri hem doku çıkartılıyor bu şekilde. Ee, ve bu şekilde çıkartıldıktan sonra buradaki doku meme ucu arkasındaki blokla birlikte yukarıya doğru e, çıkartılıyor. Kalan dokular birbiriyle birleştiriliyor. En sonunda memeler bu şekilde küçülüyor. Tabii tamamıyla gizli dikişler kullanılıyor. En dış tabaka yapıştırma şeklinde yapılıyor artık. Meme izlerinin geçmesi için ameliyattan sonra çeşitli iz kremleri kullanılıyor ve gerçekten izlerinden korkmamak lazım. Çünkü çok büyük göğüslerle yaşamak çok daha büyük sosyal problem. İz meselesine gelince burada küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Her kişide iz potansiyeli farklı. Biz en son teknikleri kullanarak dışarıdan herhangi bir dikiş materyali kullanmadan yapıştırma yaparak yapmamıza rağmen aynı anda yapmış olduğumuz iki kız kardeş düşünelim. İki kız kardeşte aynı şekilde iz ortaya çıkmıyor. Çünkü ikisinin genetiği tamamen birbirinden farklı. İz oluşturma potansiyelleri birbirinden çok büyük farklı. Ondan dolayı iki kişide aynı izin kalması beklenmez. İz çok kalacak mı sorusunun yanıtı vücut özellikleriyle ilgili. Biz bunu önceden tahmin edemiyoruz. Ancak izlerin az kalması için bu izle mücadele ediyoruz. Ne yapıyoruz? Ameliyattan on beş yirmi gün sonra iz kremleri sürmeye başlıyoruz. Eğer iz daha belirginse bir hastada, daha iyi iyileşmiyorsa o zaman silikon bantlar kullanmaya başlıyoruz ki bu bantlar izleri azaltıcı niteliği var. E, ameliyattan sonra bir gece hastanede kalınıyor. Direnler yerleştiriyoruz. Özel bir sporcu sütyeni kullanıyoruz bu tip hastalarda. E, sporcu sütyenleri içeride bir kan birikimini engelliyor. Direnleri genellikle bir gece sonra alıyoruz. Bu ameliyatı olan hastalarımız beş ile yedi gün içinde işlerine çok rahat dönebiliyorlar. Yani vücudun dışında bir organ çok ağrılı olmuyor. E, hızlıca toparlanma ortaya çıkabiliyor. Ameliyat sonrası güzel buz uygulaması yaparsanız e, çok fazla şişlik oluşmuyor. Ameliyattan sonra hemen mobilite, mobilize olmasını istiyoruz hastanın. Yani hemen ayaklanmasını istiyoruz. Günlük işlerini hızlıca gerçekleştirmesini istiyoruz. Günlük hayata ne kadar hızlı dönülürse o kadar hızlı bir nekahat dönemi geçiriyor hastalarımız ve hızlıca sosyal yaşama geri adapte oluyorlar.